Bir gün Hazreti Musa aleyhisselam dağlarda dolaşırken bir çobana rastladı. Çoban diz çökmüş, ellerini gökyüzüne açmış, büyük bir içtenlikle dua ediyordu. Hazreti Musa aleyhisselam bu manzarayı görünce memnun oldu. Fakat çobanın söylediklerini duyduğunda şaşırdı. Çoban kendi halinde şöyle dua ediyordu. Ey kerem sahibi Rabbim, seni ne kadar severim, bir bilsen. Ne istersen yaparım, yeter ki sen iste. Sen neredesin ki sana kul köle olayım? Çarığını dikeyim, saçını tarayayım, elbiseni yıkayayım. Ey yüce Rabbim, sana süt ikram edeyim, elini öpeyim, ayağını ovayım. Bütün keçilerim sana kurban olsun. Bütün sesim ve heyecanım senin için olsun. Bu sözleri duyan Hazreti Musa aleyhisselam şaşkınlıkla çobana yaklaştı ve sordu. Ey çoban, bu sözleri kime söylüyorsun? Kiminle konuşuyorsun? Çoban samimiyetle cevap verdi. Allah'a, bizi yaratan, yeri ve göğü var eden Rab'be söylüyorum. Hazreti Musa aleyhisselamsa bu sözlere sert bir şekilde çobana çıkıştı. Vah vah, sen sersemlemişsin. Bu ne saçma sözler böyle, bu ne küfür? Sen Müslüman olmadan kafir oldun. Bu tür ilahi sıfatlar, cisim sahibi ve ihtiyaç sahibi olmak gibi bir şey var mı? Sen bu sözleri kime söylüyorsun? Allah böyle kulluk istemez. Çoban, Hazreti Musa aleyhisselamın sert sözlerinden çok etkilendi. Büyük bir üzüntü ve pişmanlık içinde başını eğerek şöyle dedi. Ya Musa aleyhisselam, ağzımı bağladın, pişman ettin beni. Ardından derin bir ah çekti ve oradan uzaklaştı, çöle doğru gitti. Hazreti Musa aleyhisselam bu duruma üzülerek yoluna devam ederken Allah'tan bir vahiy geldi. Ey Musa! Biz çobandan razıydık. Fakat sen işittiklerini inkar ve küfür saydın. Bir kabahati varsa ne tatlı kabahat idi onunki. Onun samimiyetini gördük, diline değil kalbine baktık. Senin görevin ayırmak değil, birleştirmektir. Onun için övgü olan senin için yergi olabilir. Biz söze değil kalbe bakarız. Gönlü huşu içinde olanın duasını kabul ederiz. İsterse sözü yanlış olsun. Allah'ın vahyini alan Hazreti Musa aleyhisselam hatasını anladı. Hemen çobanı aramaya koyuldu. Dağları ve vadileri aşarak nihayet çobanı buldu. Ona müjdeyi verdi. Ey çoban! Allah'tan izin geldi. Gönlün ne diyorsa dilediğin gibi dua et. Allah nazarında içten gelen duaların kıymetlidir.
Allah Amine'nin duasını kabul edip Abdullah'ı ona bağışladı.
Hiçbir şeye aldırma. Korkusuzca çöz dilini.
Ancak bu vuslatın ömrü 2 ay sürdü.
Hiç korkma. Gönlünden ne geçiyorsa söyle. Elbette yakarmanın bir usulü vardır fakat samimi olması her şeyden evladır.
Tatlı ve huzurlu bir rüya gibiydi.
Çoban ilahi aşka ulaşmıştı. Aynı halde değildi. Çoban gözleri dolu dolu Hazreti Musa aleyhisselama bakarak şöyle dedi. Ey Musa! Ben o halden, o sözden geçtim. Şimdi benim halim artık söze sığmaz.